Evet arkadaşlar, e, merhaba. Sizlerle ilk videomda, e, yani daha doğrusu ilk içerik videomla e, beraberim. Öncelikle e, beğenip e, abone olan, hani ilk videomu, projemi e, destekleyen hepinize sonsuz teşekkür ederim. E, ilk olarak. E, daha sonrasında geçen videoda da bahsettiğim üzere e, spor salonuna geldik. Öncelikle kararımızı verdik. Hayatımızı düzenledik. Sporu da ona entegre ettik. Ve artık şimdi spor salonundayız. Öncelikle böyle başlamıştım. Ee, bu arkamda gördüğünüz ilk kardiyo aletiyle başladım aslında. Çok da e, faydasını e, gördüm. Hatta böyle de gösterebilirim e, sizlere. Hani merdiven çıkma şeklinde bir alet. Hani merdiven çıkıyormuş e, hissiyatı veren bir alet. Bence gayet e, kardiyolarınızda bulunması gereken bir makine olduğunu düşünüyorum. Ben ilk sporuma bu alette başlamıştım ve üç dört dakika falan dayanabiliyordum önce ilk başladığımda, ama bayağı da faydasını gördüm. Şimdi sporumu tabi bugün bitirdim. Sırt günümdü bugün. Sırt, omuz ve kol çalıştım ve her antrenman sonuna eklediğim kardiyo için şimdi sizlerle kardiyo yaptığım alana doğru gidelim. Bakalım nasıl bir antrenman bizleri bekliyor. Sizlere göstereceğim türlü türlü kardiyolar var. Kardiyonun faydalarından bahsedeceğim bugün. Ve şimdi hadi gidelim. Şu anda spor salonunda her zaman kardiyo yaptığım yere gelmiş bulunmaktayız. Bu arkamda gördüğünüz iplerle ilk olarak kardiyomu yapacağım. Evet, kardiyolarınızda özellikle koşu bandıyla kendinizi yormak istemiyorsunuz ki başlangıç seviyesi için aslında koşu bandı çok da önerdiğim bir şey değildir. Çünkü sizi gereksiz yere yorar. Bu yüzden kendi vücudunuzun ağırlığıyla ve kendi vücudunuzu kullanarak yapmanız gereken kardiyo şekilleri vardır ki yine size diğerlerini de göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Benimle beraber güzel bir kardiyo olacaktır ve size nasıl yapılacağını da göstereceğim. Evet. Böyle öncelikle başlangıç seviyesi için önerilmektedir yine. Hem kollarınızı çalıştırır hem izole kasları Hem de kondisyon için. Bu yapmış olduğum hareketle hem kollarımdaki hem omzumdaki izole kasları çalıştırmış oldum. Hem de yine kendimi zorlayarak, ter akıtarak yaptığım bir kardiyo hareketidir. Hani ben bu hareketlerle aslında başladım. Yine diğer göstereceğim hareketlerle olduğu gibi faydalı bir harekettir. Dilerseniz bu set aramda size kardiyonun da öneminden bahsetmek istiyorum. Hem vücut yağ yakımı için, hem günlük zindelik için, hem de tabii ki öncelikle sağlığınız için önemli bir e, esastır. Kişiyi zinde tutar. Kondisyon için hani başka sporlar yapıyorsanız futbol, basketbol gibi kardiyo eklemeniz lazım. Hem de antrenman performansınız için de yine artı bir e, harekettir. Yani her antrenmandan sonra kardiyoyu programınıza eklemeniz özellikle önerilir ki kilo vermek isteyen, yağ yakımı yapmak isteyen ya da kondisyon kazanmak isteyen kişiler için her zaman çok büyük bir önerimdir. Yani ben ağırlıkla değil de kardiyo ile, kendi vücut ağırlığımla yaptığım kardiyolarla, bu ip hareketi gibi yukarıda gösterdiğim yine e, hareket gibi bacağımın kuvvetini kullanarak yaptığım kardiyo hareketleriyle hem kas kaybetmemiş oldum. Yani çünkü kas kaybederek, kaybederek verdiğiniz kilolar da yine zararlıdır vücudunuz için. Çünkü gerekli yağ, kas ya da kütle oranınızı bulamamanız için hani çok ciddi bir tehlikedir. Ee, şimdi dilerseniz bu setimi de yaptıktan sonra bir başka kardiyo aletime geçebiliriz. Hadi bakalım.
Yani benden size önerim. Bu hareketi mutlaka ve mutlaka etkileyin. Kolay gibi dursa da cidden kolunuz, omuzlarınız ve vücudunuzdaki bütün izole kasları çalıştıran, duruş bozukluğunuzu yine düzeltebilecek, cidden yağ yakımında etkili olan bir harekettir. Şiddetle öneririm. Şimdi bir başka hareketimiz olan e, atlamaya geçelim. Hani bu ip atlayamayanlar için özellikle önemli bir harekettir. Çünkü ip atlamak önemli bir e, cidden kardiyodur. Hani yağ yakımında yine günlük zindelikte ip atlamak gerçekten önemlidir. Ben ip atlamayı beceremediğim için şimdi atlama tahtasıyla bu hareketin alternatifini kullanacağız. Hadi bakalım. Yani spor yapması ne kadar zormuş ya. Hadi bakalım. Yani böyle doğaçlama bir kanal olsun istedim. Ne yapacağım, ne yaptım gerçekten hiç belli değil. Hadi bakalım. Yine bu yaptığım hareketler başlangıç seviyesi için de önerdiğim hareketlerdir. Ben bunlarla başladım. Faydasını gördüm. Gördüğünüz üzere hani yüz küsür kilolardan buralara geldim. Şimdi gösterdiğim şekilde atlayarak hem bacak arka kaslarınızın hem gelişimi için hem sağlığı için hem de yine kendi vücudunuzun ağırlığıyla yaptığınız güzel bir kardiyodur. Umarım seveceksiniz. Kendinizi yormadan düşük tempoyla başlamanız gerekiyor yeni başlayanlar için. Ve beş tekrar yeterlidir. Hani bu hem ciğerlerinizi hem kendinizi açmak için önemlidir. Hadi başlayalım. Tabii ben kendi programda olduğu için hızlı olarak yapacağım ama yeni başlayan arkadaşlarım için bunu lütfen ve lütfen yavaş tempoda yapmanız gerekiyor.
Umarım sevmişsinizdir. Ee, evet, bugünlük kardiyo hareketlerimle sadece size üç tane hareket gösterdim. Tabii daha birkaç hareket daha var. Ama tabii ki ilk günden, ilk içerikten sizleri yormak ve bunaltmak istemedim. Ee, hani bugünün özetine gelecek olursak size kardiyonun öneminden bahsettim. Spora kararımızı verdik. Başladık. Bu gösterdiğim hareketlerle öncelikle başladım. Yavaş tempoda kaslarımı, ciğerlerimi açtım. Yine beslenmeme e, dikkat ettim. Beslenme konusunda da yine dediğim gibi bazı gıdaları hayatınızdan çıkaracaksınız. E, günlük rutinlerinizi yine e, sağlıklı olabilecek şekilde değiştireceksiniz. Nedir yani? Şekerden çok mu vazgeçemiyorsunuz? O zaman e, kahverengi olan şekerlerden kullanın gibisinden, ki bence hiç kullanmayın. O ayrı mesele. Hani o tip hayat değişiklikleriyle hem başladık hem de sporu hayatımıza entegre ettik. Bugünlük sizlerle böyle bu şekilde beraber oldum. Daha nice videolar için like ve abonelerinizi bekliyorum. Ve sizlere sağlıklı günler diliyorum. Esen kalın.